<clears throat> Merhaba. Şimdi e, size Drevix'i tanıtacağım. Drevix'i sanal bir hani portatif sıkıştırılmış mı diyeyim, nasıl desem, bir işletim sistemi, hani öyle sanal işletim sistemi de denilebilir. E, şimdi tanıtıma geçelim. Şu tarafta bir panelimiz var. Ayarlar, görev yöneticisi, dosya yöneticisi, hesap makinesi, tarayıcı, not defteri, video oynatıcı, bir de müzik oynatıcı var bu panelde. Bu tarafta da ilk donatılar var. Sohbet, Flutter, bir de Spammer var. Şimdi bir hani ayarlara girelim. Ayarlardan sistem rengini değiştirebiliyoruz. Onu değiştiriyoruz. Görev yöneticisinden çalışan uygulamalar listele dedik. Hani e, sonra dosya yöneticisi. Burada dosya açmaya bastığım zaman sizde şey gözükmüyor. Hemen şuradan mesela bir dosya seçeyim. Ee, ne seçsem şöyle deneme denemenin içine açayım mesela. Burada gördüğünüz gibi gözüküyor. Birden fazla şey olan bir dosya açayım. Mesela bot. Bot dosyasını açtım. Action'ın içine girdim. Geri, ileri, ileri, geri. Şöyle şuradan kapatıyoruz. Hesap makinesi. Ee, hesap makinesi şu an iki işlem. Yani daha da geliştirmeyi şey yapmadım. İki işlem derken iki sayı. Hani daha geliştirmeye de gerek yok bence. Ee, hızlı işlemler için ideal diyeyim ben size. Şuradan hangi siteyi açalım? Google nokta com şöyle açalım şuradan Google'ı. Ee, başka Google değil de hani kendi sitemizi mi çalıştırsak, kapattım yanlışlıkla, pardon. Şöyle H T T P S, hatta H T T P bizim site. Ee, hangi siteyi açsak? Şöyle site yükle nokta r f nokta g d diyelim. Şöyle açalım bizim siteyi. İnternet benim sıkıntılı biraz, yoksa hani siteyi çalıştırıyor. Şöyle hatta şöyle Drevix'i yazalım. Google'da bir arayalım. Yani YouTube'daki videolar, benim YouTube'da attığım test videoları çıkıyor. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi bundan önceki sürümler çıkıyor. Not defteri. Not defterine herhangi bir şey yazıp kaydedebilirsiniz. Dosya açmaya bastığım zaman önüme dosyalar geliyor ama burayı Windows size göstermiyor. Hani buradan bir dosya açtığım zaman burada yazıyor. Bir de dosya kaydete bastığım zaman da hani kaydediliyor. Video bir de şey ekledim. Şöyle oynatabiliyorsunuz, şeyleri taşıyabiliyorsunuz. Şöyle aç diyelim.
Buradan herhangi bir tane videoyu seçiyorum. Şu an seçtim. Diyor. Bağlandı. Şu an videoyu yürütüyor. Durdurdum. Devam ettirdim. Sesi açtım. Videonun sesi yok. Hani şöyle durdurdum. Bitirdim. Şöyle kapattım. Müzik oynatıcı var. Müzik ekliyorum. Sonra müzikler buradan e, herhangi bir tane müzik seçeyim. Hani işletim sistemini yayınladığım zaman, dışa yayınladığım zaman burada daha iyi olduğunu göreceksiniz. Çünkü hani sizde buralar gözükmüyor. Yani şu an müzik seçiyor ama sizde gözükmüyor. Şöyle müzik açtım. Şöyle inşallah telif yemeyiz. Şöyle ses kısaç devam. Şuradan bitirelim. Başka ne var? Şunları göstereyim. Şurada sohbet var. Sohbete şöyle random bir şeyler yazdım. Gördüğünüz gibi. Ee, ha, pardon. Sohbete gönder tuş çalışmıyor. Bunu enter'a atadım. Enter'a atadım. Gördüğünüz gibi tarih falan. I P adresi gözüküyor. Çok sorun değil. Video. Şöyle gördüğünüz gibi donatı olarak Flooder ekledim. Flooder nedir? Şimdi şunu bir sol tarafa şuraya hatta taşıyalım. beş saniye sonra mesela biz buraya bir videodayım şu an yazalım. Yanlış oldu. Şu an yazalım. Gönder diyorum. beş saniye sonra bakın not defterinin içine bakın beş saniye geçtikten sonra otomatik otuz kere şu an not defteri dondu. Ha, geldi. otuz kere yazdı. Bunu ayarlamalı yapmadım. Saniyeyi falan da şuradan kapat tuşuyla kapattık. Bir de donatı olarak spammer var. Şöyle not defterini tekrar açalım. Şu not defterini sıfırlayalım şöyle. Buraya mesela A, B, C, D, E böyle sallıyorum bir şeyler. Başlat diyorum. Gördüğünüz gibi yazdığımız şeyi spamlıyor. Durdur dediğimizde durdurdu. Bu.